Yani yaratık öldüren kartlar tabii iyi arkadaşlar ama cılkını çıkarmamak lazım. Yani biraz da yaratık olması lazım. Çünkü bir de şöyle problem oluyor arkadaşlar. Sizin azıcık yaratığınız var ya. Rakibinizin de genel olarak yaratık öldüren yaratığı oluyor. Ben bu adamı niye yendim biliyor musunuz? Arkadaşlar adamın o kadar az yaratığı var ki. Ben adamı yaratıktan öldürmeyi başardım. Bana nasıl vuracak arkadaşlar? Bak ben yaratık atıyorum, öldürüyor. Güzel. Bana nasıl vuracak? Vurmuyor ki. Vurmuyor yani. Böyle yapsam yapayım bakayım ne olacak. Ya o önemli. Çünkü rakibiniz de arkadaşlar yaratık öldüren kartlar oynuyor. Şimdi siz destenize azıcık yaratık koyduysanız nasıl öldüreceksiniz rakibinizi? Mümkün değil ki. Adam sizin yaratığınızı öldürecek çünkü. Oh no. Bunu boşa ineceğiz mi? Herhalde Embiggen gördükten sonra ineceğiz. Bu bayağı kötü oldu tabi. Şimdi Embiggen bayağı büyük tehdit tabi arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu oyun gidebilir. 4'e 3 freeze. Peki. 5'e 3. Tamam, biz onu freeze edeceğiz. Yapılacak fazla bir şey yok.
Is it cold in the shadows?
Burada Holy Smite top'taki mesela bayağı oyun bitirici olabilir. Ama işte Vexedre de öyle değil yani tam olarak. Burada Mind Control geleydi. Abiye bye bye demiştik diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bu buna vurup, bu buna vurup adamın önündeki yaratığı bedava öldürebiliriz ve üzerine Proud Defender edebiliriz. Fakat Proud Defender tabi 2'ye 6 olduğu için bunu öldürmüyor. Ve adam bize vurup bir Holy Nova attı mı oyunu kaybederiz. Onun için kaşınmayalım. Ama tabi şey desinler arkadaşlar. Embiggen'lı bir oyunu uzatmayı da çok istemiyorsunuz. Mesela böyle oluyor çünkü sonra. Kabul. Güzel. Bu bayağı iyi aslında açıkçası. Çekil bakalım buradan. Şimdi bu arkadaşlar buraya kadar oyunu getirebilirsek bayağı ezebiliriz. Bu da bayağı can sıkar. Holy Nova atmayalım. Holy Ripple atmayalım. Go mu diyorsun? Go'ysa sıktım çok fena. Oh go. İşte arkadaşlar. Şeyin zararı değil mi? Embiggen. Kazanabiliriz şu an. Yani hatta bayağı kazanıyor gibiyiz. Bu da Embiggen'ı eziyor çünkü. Oyunculuk konuştu mesela bak burada. Oyunculuk son aşamasına kadar konuştu. Swipe top deck. Al. Güzel. Kazandım oyunu geri aldı adam şu an. Evet. Zor bir hayat ya arkadaşlar. Bitmişti. Swipe top deck'imiz ölmüştü. Yep.
Güzel top deck etti ama ha swipe'ı.
Need a hand, explorer?
Elini duplicate etti adam. Tebrikler. Yapılacak bir şey yok herhalde arkadaşlar. Bu salaklığı yaptım.
My hand overflows.
Adamın aldığı en iyi yaratığı da mind control yiyeceğim ve kazanacağım diye umuyorum. Yalnız tabii şimdi hedeflenemesinler benim şansıma. Evet, Zephrys çalıştı bu arada. Abi bayağı yorucu ya yaptığın hareketler. Bu arada elinde bir tane daha Zephrys var. Abi bu nasıl bir iş ya? Swipe'ı da update etti. Elise the Enlightened'da Zephrys kopyaladı. Ya arkadaşlar artık bu kadar çirkinlik. E ben Zephrys çekeyim öl. Şimdi arkadaşlar bak. Şimdi bak işte buralarda insan zorlanmaya başlıyor. Abi benim de sende Zephrys var. Ve sen 7'sin. Ben Zephrys çekersem ölüyorsun. Hayır. Sana Zephrys yok. E şimdi arkadaşlar mind kontrol edeceğim yaratığı. Adam elindeki öbür Zephrys inecek. 3 mana 5 4 olan Zephrys inip buna Big Game Hunter atıp öldürecek bunu. Zor bir hayat ya. Zorlanıyorum arkadaşlar. Evet. Adam Zephrys kopyalamış elinden. Pompaes. Teşekkürler. Evet. 3 manaya 5 4 2 tane Zephrys yedim. Hı. Evet. Mantıklı olan bu tabi. Benim yenmemdense değil mi? Bir kere şurada Zephrys gelse tek tek bir kere, tek bir kere, tek bir kere, tek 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 bir kere. Bir kere Zephrys gelse. Bir kere işe yaradığı yerde bir Zephrys gelse. Evet. Adam bana 2 Zephrys oynadı. 2 Zephrys. Problem değil. Ölmemem için 2 Zephrys gerekiyor. O zaman 2 Zephrys oynayacağım dedi adam. Hı. Evet. Çok güzel. Kolay. Kolay. Kolay bir hayat. Evet. Kolay bir hayat. Kolay bir hayat. Çok rahat ve kolay bir hayatı var adamın. Okey. Yani ne yaşayacak bilmiyorum ama.
Bir de ölmek üzereyim işin kötüsü. Neyse bunu da ölmeyelim. Yani arkadaşlar acaba diyorum inanılmaz büyük bir mucize olur da Zephrys çeker miyim diyorum. Çünkü Zephrys hala lethal. Taunt çıkmazsa. Bu elle taunt varmış gibi durmuyor. Okey. Heh, işte şimdi Zephrys de kazandırmıyor. Beklediğimiz şey buydu. Okey. Evet. Güzel kartlar oynuyor. Bak adam destesinde. Zephrys verir misin hakaret olarak? Okey. Elise the Enlightenned'lan 6. tur artı 2 artı 2'li yaratıklarını kopyalıyor. Onlardan biri Zephrys. Zephrys'le ilk Zephrys'le masamı temizliyor. İkinci Zephrys'le öldürüyor. Ve beni böyle yeniyor adam. Evet 11. Evet artık kazandım. Artık gelebilirsin. Artık gibi. Hakareti görmek istiyorum evet. Hayır olmadı. Anladım. Bu adama yenildim ben. Güzel bir mağlubiyet. Güzel mağlubiyet. Güzel, mantıklı bir oyun oynadık. Hı. Kesinlikle kaybedeceğim. Swipe top deck. Kesinlikle ölüyorum. %100 ölüyorum. Swipe top deck. Okey, güzel. Çekiyor. Elini kopyalıyor. Elimdeki kalan biri Zephrys. İki kere ayrı Zephrys oynayarak. Güzel.